Herkese merhaba. Bugün sizlere görmüş olduğunuz web sitesinin oluşturulması aşamalarından bahsedeceğim. Web sitesinin oluşturulması için öncelikle görmüş olduğunuz dokümanı tasarladım. Ee, sistem kullanıcı, market sahibi ve admin olmak üzere üç farklı rol içermekte. Birinci bölümde aktörler ve rol, e, roller detaylandırılmış bir şekilde yer almakta. E, kullanıcılar yani müşteriler il, ilçe ve market seçimi yaparak ürünleri sepete ekleyebilmekte, marketin müsait olduğu tarih ve saatler arasından teslimat randevusu oluşturabilmekteler. E, market sahipleri ürünleri, fiyatları ve çalışma saatlerini yönetebilmekte, admin ise tüm sistemi denetleyebilmektedir. E, adminimiz bir tane olur, olurken müşteri ve market sahipleri birden fazla olabilmekte. E, ikinci bölümde kategori ve ürün yapısı yer alıyor. E, ana kategoriler ve alt kategoriler bu şekilde sınıflandırıldı. E, üçüncü bölüm kullanıcı, kullanıcı akışını e, içeriyor. Yani senaryomuz burada yer alıyor. E, yalnız ödeme işlemi sepet oluşturulduktan sonra sistem üzerinden değil teslimat sırasında gerçekleştirilebilecek bir şekilde tasarlandı. Burada sekizinci maddede görebilirsiniz. E, dördüncü bölümde sepet ve sipariş sistemi, beşinci bölümde teslimat ve randevu sistemi, e, altıncı bölümde veri tabanı tasarım detaylandırılmış bir şekilde yer almakta. Bu şekilde görebilirsiniz. E, yedinci bölümde güvenlik ve yetkilendirme var. E, J W T tabanlı giriş dediğimiz şey taraflar arası güvenli bir şekilde veri aktarımı yapılmasını sağlayan bir standart. Genellikle kullanıcı kimliklendirme işlemlerinde kullanılıyor. E, kimlik doğrulama ve yetkilendirme olarak e, bu esasa dayanıyor aslında. İşte kimlik doğrulama kimsin, yetkilendirme neye erişebilirsin e, şeklinde iş, ilişkilendirme yapılıyor. Genel değerlendirmeyle bitiyor dokümanımız. E, bu proje Cursor desteğiyle geliştirildi. E, online bir market teslimat ve randevu sistemi. E, uygulama React kullanılarak geliştirildi. Yani arayüzü React'la yapıldı. E, veri tabanı ve barındırma işlemleri için ise Firebase kullanıldı. E, öncelikle chat kısmına biraz önce göstermiş olduğum dokümanı e, yükleyerek başladım. E, dokümanın yüklenmesinden sonra gerçekleştirilmesi yani oluşturulmasını istediğim web sitesini ayrıntılı bir şekilde e, yazdım. E, işlemlerin devam etmesinden sonra on adımda gerçekleşen bir süreç sonrasında bana bir web tasarımı e, yaptı. E, incelediğimde eksiklikler oldu. Firebase e, yapılandırmasını yaptıktan sonra giriş sağlayabildim. Ve bu girişlerden sonra eksik olan ya da farklı bir şekilde tasarlanmasını istediğim adımlar oldu. Bunları tekrardan chat bölümünü yani şuradaki bölüme yazarak e, yönlendirdim ve istediğim şekilde tasarlanmasını sağladım. Firebase yapılandırmasını gerçekleştirdim ve deploy ettim. Deploy ettikten sonra şuradaki adres sayesinde herkese açık hale getirdim Firebase ile birlikte.
E, bu şekilde görüyorsunuz ana sayfamız. Giriş yap diyorum. E, bahsettiğim gibi müşteri girişi, admin girişi ve market girişleri var. Müşteri girişiyle giriş yapıyorum. Ben öncesinde girip kaydetmiştim. E, müşteri market seçebiliyor, sepetini görüntüleyebiliyor ve önceden oluşturmuş olduğu siparişleri görebiliyor. E, market seçip alışverişe başla diyorum. İl seçin, Ankara olsun. İlçe, Yeni Mahalle. E, seçilen marketler arasından bir tanesini seçiyorum. E, bütün iller ve ilçeler için e, farklı şekilde tasarlanabilir. Ama veri tabanının kısıtlı olmasından ve e, sürecin uzamasından kaynak, kaynaklı olarak ben e, sınırlı tuttum. Açılan kategorilerimiz bunlar. Gıda, paketli gıda, içecek ve donuk ürünler. E, her kategoride alt kategoriler bulunmakta. Burada görebiliyorsunuz gıda için açılanları. E, meyve sebze bölümüne gelecek olursam mesela elma sepete ekle diyorum. Ya da domates ekle diyorum. Devam ediyorum. Kategorilere dön. Ee, bakliyat tahıl ekleyelim. Kuru fasulye. Paket ekliyorum. Tekrardan kategorilere dönüyorum. Paketli gıda sekmesine geliyorum. Buradan soslar, baharatlar, kırmızı biber ekleyelim. Ya da içeceklerden su ekleyelim. Bu şekilde sepete eklendi uyarısıyla birlikte görebiliyorum. Sepetime gidiyorum. E, hangi üründen ne kadar eklediğim ve eklediğim tutar görünmekte. İstersen buradan silme işlemiyle kaldırabiliyorum sepetten. E, ya da artı ve eksi tuşlarını kullanarak e, eksiltme ve artırma yapabiliyorum ürünler üzerinde. En altta toplam tutarı görebiliyorum. E, teslimat zamanını seç diyorum. E, adres bilgilerini girin. Herhangi bir adres girebiliriz. Telefon numaramız yer alıyor. E, teslimat tarihini seçiyorum. bir Ocak Perşembe on otuz doluymuş. İşlem yapamıyorum gördüğünüz gibi. Diğer yeşil olanlar üzerinde e, randevu oluşturma işlemini gerçekleştirebiliyorum. Randevu oluşumu için ben iki diyorum. Gördüğünüz gibi seçili olan mavi oldu.
Ee, tekrardan burada görebiliyorum siparişlerimin içeriğini. Ta- tamamla diyorum. E, adres bilgileriniz kaydedilsin mi diyor daha sonra kullanabilmek için. Evet diyorum, kaydet. Başarıyla oluşturuldu. Siparişlerim sekmesinde gördüğünüz gibi bekliyor olarak görünüyor. Ee, üzerine tıkladığım zaman da tekrardan ayrıntılarına ulaşabilmekteyim. Yani geçmiş siparişler siparişlerin bölümünden kontrol edilebilmekte. Çıkış yapıyorum. Ee, Ankara Yeni Mahalle ile giriş yapmıştık. O market girişiyle giriş yapıyorum. Panel bölümünde ürün yönetimi bölümü var. Siparişler bölümü ve çalışma saatleri var. Ee, market sahipleri ürün ekleyebiliyorlar. Mesela nar ekleyelim. Fiyatı elli olsun. Kilogram olarak birimlendiriyorum. Kategorimiz gıda. Alt kategorimiz meyve sebze. Fotoğraf eklememi istiyor. Ben daha öncesinde buraya hazırlamıştım görsel. Resim adresini kopyala diyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Ekle diyorum. Ürün eklendi bildirim geliyor. Ee, ürünlerim sayfasında narı görebileceğim birazdan. Burada tüm ürünler yer alıyor. İsmiyle arayabiliyorum. Kategorilerden filtreleme yapabiliyorum. Ben gıda çalışını göstermek adına meyve sebze olarak filtreleyeyim. Gördüğünüz gibi nar buraya yer, e, yer almış durumda. Yani görebiliyoruz. Bu şekilde. İstersem silebiliyorum, düzenleyebiliyorum. Yani fiyatını değiştirebiliyorum, görselini değiştirebiliyorum ya da tamamen kaldırabiliyorum. Sonrasında siparişlerim bölümüne geliyorum. Ee, biraz önce oluşturduğum sipariş. Öncesinde teslim edilemediği için alan tekrardan boş kalıyor. Ee, biraz önce oluşturduğum sipariş bekliyor olarak görünmekte. Üstüne tıkladığım zaman yine ayrıntılarını görebiliyorum. Bu şekilde durum güncellemesi yapabiliyorum. Çalışma saatlerine geliyorum. E, market sahibi çalışma saatlerini kendisi düzenleyebiliyor. Öncesinde bahsetmiştim. E, pazartesi günü sabah kapalı, kapalı hale getirebiliyor ya da tekrardan açabiliyor ya da bu saatleri giriş, e, başlangıç ve bitiş saatlerini değiştirebiliyor. Randevu takvimine geliyorum. Biraz önce oluşturduğum sipariş bir Ocak içinde. bir Ocak saat iki için dolu olduğunu görebiliyorum. Üstüne tıkladığım zaman sipariş detaylarını görebilmekteyim bu şekilde. Ee, biraz önceki daha önce teslim edilemeyen sipariş ve e, bekliyor olarak az önce oluşturduğum siparişi görebilmekteyim. Hatta bu sipariş için şimdi durum güncellemesi yapalım. Ee, yolda diyelim. Başarıyla güncelle.
Şimdi tekrardan çıkış yapıyorum market sahibinin sayfasından ve müşteri sayfasına giriyorum. Müşteri ikiden yapmıştık. Alışverişi burada. Giriş yapıyorum. Siparişlerim bölümü yolda olarak siparişimi görebilmekteyim. Bu şekilde. Oluşturma tarihi otuz Aralık iki bin yirmi beş yirmi iki on dört. E, teslimat tarihi ve saati de burada yer almakta. Çıkış yapıyorum. Admin sayfasını görelim mi de? Bahsettiğim gibi admin e, bir kullanıcı. Admin panelinde siparişler yer alıyor. Bu siparişlerin ayrıntıları da yer almakta. Bu şekilde görebiliyoruz. Sonrasında marketler. E, bu sisteme kayıtlı olan marketleri görebiliyor adminimiz. Aynı zamanda bilgilerine ulaşıp silme işlemi gerçekleştirebiliyor. Ekleme de yapabiliyor tabii. Kullanıcıları gö- görebiliyor, kayıtlı kullanıcıları. Bu şekilde bilgileriyle birlikte yer almakta. İş yapıyorum. Ee, bahsettiğim gibi Firebase'den yararlandığımızdan sö- söylemiştim yararlandığımız. Yani bu şey Firebase kullanarak yapılandırmış ve açık hale getirmiştik herkesi. Ee, müşteriler birden fazla olabilmekte ve market sahipleri birden fazla olabilmekte demiştim. Burada kullanıcıları görebiliriz. Kullanıcılarımız her market için farklı bir giriş hesabı var. Bu şekilde. Yine müşteriler için farklı ve admin için bir tane hesap bulunmakta. Projemiz Online Market Randevu Sistemi. E, projeyi kitapta yayınladım. Ayrıntıları bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.